George Floyd eylemlerinin 8. gününde başkent Washington'dan bildiriyoruz. Burada protestocular 1500-2000'e yakın protestocu gösterici var. Çok fazla da basın mensubu. Size asıl göstermek istediğim, Amerika'ya gelenler Washington'a, burası Lafayette Park, yani Beyaz Saray'ın tam arkasındaki park. H Caddesi üzerinde. Burada normalde şu atlıyı görüyorsunuz. Daha da öteye biz geçebiliyorduk. Yani herkes geçebiliyordu. Yani şu atlıyı görüyorsunuz. Yani Beyaz Saray'ın dibinde sadece çitler var. Onlar da bu sene yenileniyor. Donald Trump geldiğinden beri yenileniyor. Bir çit daha, demir çit daha koymuşlar. Size onları gösterelim. Bu demir çit dün biz burada yakından takip ettik. Önlemlere ek olarak geldiğini söyleyelim. Polisler orada. Çünkü buraya da çok fazla polis vardı. 3 saat sonra da sokağa çıkma yasağı gelecek. Bakalım o zaman nasıl olacak. Ama bu çit çok farklı geldi. Güvenlik önlemlerini arttırmışlar. Hazır açmışken burada bu arada gösterelim. Gofret ve su var. Göstericileri, eylemcileri size aktaralım. Orada çok fazla polis var. O yüzden biraz oradalar. Zaman zaman kışkırtma da olabiliyor. Hüseyin Günay da buradan geçiyor. NTV temsilcisi arkadaşımız. Burada kilisenin papazları da var. Göstericilerin yoğun olduğu yer burası. Koronavirüs var. Herkese maske de var ama çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Yoksa bu virüs yayılabilir. Tehlikeli. Biz de aktarıyoruz. Burada gazeteciler var yine. El dezenfektan, sanitizer kokusunu da alıyorum. Onu da söyleyelim. Biraz yakına gidelim.
Evet. Demir telleri sallıyorlar. Onu görebiliyoruz. Dün böyle bir yakın olma durumu olunca polisler gaz sıkmıştı. Şimdi sallıyorlar. Yani devirmeye çalışıyorlar. Ses getirmeye de çalışıyorlar. Kimileri de durdurmaya çalışıyor sallamayın diye. Orada çok fazla sallıyorlar. Evet, polisler hareketlendi orada. Sözlü zaten taciz her zaman var polise karşı. <coughs>
Sí, después se va a formar el
Evet, polisi yığılıyorlar.
And
Dediğim gibi birkaç saat sonra bakalım ne olacak? Çünkü sokağa çıkma yasağı devrede olacak. Dünden çok daha fazla insan olduğunu sizlere aktarabiliriz.